Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bakery Magnet oyunundayız. Bu yazın çıkan bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu çekmek istedim. Bazı YouTuber arkadaşlardan da gördüm. Biz YouTuber değiliz tabi ama bu oyunu çekmek istedim. Gerçekten güzel bir oyun. Ee, daha önce başlamıştım biraz eğitim için. Şimdi de sizlerle bir daha başlayıp güzel bir şekilde oyunumuzu ilerleteceğiz. bin dokuz yüz doksan yılında arabaların gittiğini gösteriyor. Tabi biraz burası sesli. Şöyle kısayım sesini. Burasının Azerbaycan olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Ben tam bilmiyorum. Çok da fazla şey yapmaya gerek yok. Yani neyse izleyelim biz bakalım ne olacak. Dükkanın önüne attık sanırım bu şekilde gidiyor. Ve oyunumuz o şekilde başlayacak diye biliyorum. Evet. Başlangıcı neden bu şekilde yapmışlar ben de pek anlamadım ama güzel bir başlangıç. Değişik. Aha. Bizi attık oraya. Ve biz de markette bu şekilde doğduk arkadaşlar. Yeni bir gün. Bir gün yirmi dört dakika. Yani her saniye bir dakika gibi. Yani her bir dakika bir saat gibi. Öyle bir şey yani. Şöyle arkadaşlar burada e-postalar. Şöyle. Ee, bizim çocuk para istiyor. Yardımcı işte dükkanı nasıl kullanabileceğimiz hani onları söylüyor. Kap pencereyi kapatıp açınca dükkan kapanıp açılmış oluyor. Şöyle uygun fiyatlı ürünler. Şöyle uygun fiyatlı ürün. Bizim çocuğa hemen parasını gönderelim arkadaşlar. Çocuk başımıza ağrıtmasın. dört yüz doksan yedi yedi yüze. dört yüz doksan yedi yedi yüz. Buraya sekiz yüz T L okul parası gönderiyoruz çocuğa. altı yüz liramız kaldı arkadaşlar. Şu kısımdan fırın makinesi, mikser, bavul alabiliyormuşuz. Burada para gönderme işlemi demin gördüğünüz gibi. Şöyle mobilya alabiliyoruz. Şuradan elektrik borcu, su borcu gibi bir şey oluyor yani geliyor arada bir. Buradan mağaza zinciri oluşturabiliyoruz. Buradan fiyatları değiştirebiliyoruz. Buradan konferans, konferansın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Buradan satın alabiliyoruz markete malzeme. Şöyle reklam hizmeti burada da. Arkadaşlar oyalanmadan bir an önce başlayalım. Bu malzemeyi bitirelim. Ondan sonra yeni malzemeyi sipariş edip bazı şeyleri göstereyim size. Yani siz de canınız sıkılmadan izlemiş olursunuz. Şunu şuraya şöyle koyuyorum çünkü vitrinde gözükmeyen malzemeyi müşteri istemiyor.
Ondan dolayı bu şekilde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, cam da kirlendi şöyle. Bunda şey olacak. Temizlemek için malzeme almamız gerekiyor. Şöyle dolabımız var. Hatta dolabımızda süt var. Bir tane de süt koyalım. Süt de istesinler yani. Şuraya önümüze koyacağım arkadaşlar. İsteyen olursa hemen tak vereceğiz. Şöyle dolabın kapağını kapatalım. Başka da bir şeyimiz yok. İlerleyen şeylerde. Hemen bir müşteri geldi. Böyle yakın gelenler müşteri oluyor. Ee, hemen süt abicime F'ye basıp fırlatarak veriyorsunuz. O da ilginç bir şey. Gazoz. Cips. Al abi. Güle güle abi. Bu şekilde müşterilerle ilgileniyorsunuz. İleriden gelenler benim müşterim olmuyor. Yakından gelenler benim müşterim oluyor. Mesela şöyle bakalım. Bu benim değil mesela. Zaten belli oluyor bakınca arkadaşlar. Bu da bizim değil. Camlarımız da kirleniyor. Bu da değil. Yakın gelen arkadaş bizim müşteri olacak sanırım. Öyle oluyor yani. Ve tezgaha ne koyursanız o satılır. Bu da değil. Hadi abi. Bu da değil. Hani müşteri? Bu müşteri evet.
Ha.
Ee, suyla cips hemen vereyim abi. Al abi. Şöyle.
Ha.
Güle güle abi. Görüşürüz.
Ha.
Var mı su? Gazoz. Bir tane daha su. Hemen abi. Al abi. Pardon.
Hmm.
Orada düşerse arkadaşlar alması çok sıkıntı oluyor. Onunla dikkat edin.
Hmm.
Oynayanınız varsa. Gazoz. Oynayan zaten biliyordur. Onu lanet olayı hmm. çekmiştir, görmüştür yani. Camlarımız da kirlenmeye başladı. Camların da nasıl temizlendiğini biraz sonra göstereceğim. Malzeme sipariş ettikten sonra kendimize bir tane de e, atomizer, yani fıs fıs mı derler, sprey mi derler, o tarz bir şey alacağız. Kirlerden kurtulmak için. Şöyle. Hadi abi. Müşteri yok mu müşteri? Gel gel vatandaş gel. Cips burada. Kola burada. Şey kola demişim. Gazoz burada. Gel vatandaş.
Gel abi gel gel gel. <clears throat>
Ha.
Cips hemen vereyim abi. Cips. Yuvarlak ekmek. Yuvarlak ekmek. Abi başka yuvarlak ekmeğimiz yoksa ne yapıyorsun? Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Bu kadar ekmek yemek sağlığa zararlı abi. Çok yeme. Tüm malımız bunlar kaldı. Bunları satıp ondan sonra marketimizi dolduracağız. Önümüzdeki bölümde de tam dolu bir şekilde başlarız diye düşünüyorum.
Hmm.
Böyle arkadaşlar, vermeyince istediğini bize kızıyor ve puan düşürüyor. Popülerliğimizi düşürüyor bizim.
Hmm.
Hemen abi devam et, devam et.
Hmm.
Su. Hemen abi. Cips. Vereyim abi. Gazoz. Onu da vereyim. Cips. Onu da vereyim abi.
Ha.
Süt. Süt varmış. Tamam abi. Vereyim. Pide ekmeği. Ee, abi başka sütümüz yok maalesef. Ee, arkadaşlar şura. Şu önümüzdeki kısma koyarsanız da orayı da tezgah olarak algılıyor. Onu da bazı arkadaşlar koymuyor ama burada koyabilirsiniz. Yani burada da sıkıntı yok. Çünkü sütü şurada bir tane, bir tane kaldı. Hemen istedi.
Ha.
Pide ekmeği. Verelim abi.
Hmm.
Şöyle.
Ha.
Var mı pide ekmeği? Tabi verelim abime. Al abi. Az kalsın gidiyor daha. Orada düşürmeyin arkadaşlar.
Hmm.
Dikkat edin.
Ha.
Ee, pide ekmeği. İki tane. Çok güzel abi. Pide ekmeğimiz bitmiştir.
Hmm.
Cips kola. Cips kola satıyoruz abi. Gel abi gel. <clears throat> Arkadaşlar bu serinin ilk bölümü. İkinci bölümü isteyen arkadaşlar olursa bir like'ı eksik görmesin. on like'da hemen ikinci bölüm geliyor. Gel gel gel. Gel abi gel. Kolaya gel. Cipse gel abi. Şey gazoza. Pardon. Hadi abi. Şöyle altta envanter var görüyorsunuz.
Hmm.
Var mı gazoz? Tabii ki var abi.
Ha.
Sen isteyeceğin de gazoz olmayacak. Gel abi. Bekleme yapma.
Ha.
Gazoz var abi.
Ha.
Verelim. Devam et abi. Devam. Gel. Gel vatandaş gel. altı, sekiz, on tane gazoz. iki tane de cipsimiz kaldı. Yok mu isteyen?
Hadi abi. Hmm. Gazoz tabii ki var abi. Geç abi. Arkadaşlar şu camın kenarına bir şey koyarken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer tarafına geçebiliyor. Oyunda küçük bug'lar var. Oraya geçince de elinizde malzeme olduğunu düşünerek müşteri gelmeye devam ediyor. Öyle bir şeyler oluyor. Ona da dikkat edin. Olabildiğince ben şu birer tane şuraya koyup geri kalanını arka taraflara sıralamak istiyorum. Çünkü sıkıntı oluyor.
Hmm.
Var mı gazoz? Gel abi. Al abi.
Oh.
Afiyet olsun. Güle güle. Güle güle abi. Gel. Gel vatandaş gel. Ee, buraya eşkıyalar falan da geliyor. Dükkanımızın önünde tabanca sıkıyorlar. O yüzden bir tabanca alıp onları kovmamız gerekiyor. Sanırım öyle bir şey mantık var. Ee, eşkıyalar bizim dükkanımızın önünde adam öldürdüğü zaman bizim popülerliğimiz gidiyor. Ondan dolayı müşteri sayımız azalıyor arkadaşlar. Bire falan düşerse neredeyse hiç gelmiyor müşteri.
Hmm.
Gazoz var abi. Şöyle.
Oh.
Bekleme yapma abi. Devam et. Afiyet olsun. Şu alttaki üç tane karede envanterimiz oluyor. Yani elimize aldığımız malzeme oluyor. Fener alırsak fener geliyor. Sprey alırsak sprey geliyor ve camlar temizlemek için yani o şekilde yapılıyor. Birazdan göstereceğim. Tabancayı da alabiliyorsunuz yani bu envantere. Şöyle taba bastığınız zaman ceplerimizi alabiliyoruz. dört tane malzeme. Bir tane de bavulumuzu alabiliyoruz. Sanırım o tarz bir şeyler yani. üç tane de elimizde taşıyabiliyoruz. Gel abi gel. Gel vatandaş gel. Hadi abi. Gel abi gel.
Hmm.
Gazoz cips. Hemen cipsini vereyim abi. Bir tane de gazoz. Al abi.
Hmm.
Güle güle. Afiyet olsun. Arkadaşlar altı tane gazozumuz, bir tane cipsimiz kaldı. Bunları satıp hemen malzeme siparişi vermemiz gerekiyor.
Ha.
Cips, gazoz. Hemen abi afiyet olsun. Şöyle şunu da vereyim.
Oh.
Güle güle abi. Sağ ol, sağ ol.
Ha.
Gazoz. Al abi.
Oh.
Güle güle. Görüşürüz. Çabuk abi, çabuk.
Ha.
İki tane gazoz. Hadi bir tane daha, iki gazoz isteyen olursa tamam.
Hmm.
Arkadaşlar sesim kötü geliyor olabilir.
Ha.
Kusura bakmayın. Şöyle vereyim abi.
Oh.
Abicim dükkan kapalı. Devam et. Pencereyi kapattığınız zaman arkadaşlar müşteri gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle malzeme sipariş verelim. kırk yedi tane veriliyor arkadaşlar. İlk önce atomizer yani temizleyicimizi verelim hemen. altı yüz elli bayağı pahalı yani. Şöyle ee, karlı malzeme kıvas var. Güzel.
on tane versek on bir oldu. Şöyle on tane gazoz alsak yirmi bir. altı tane bundan alsak yirmi yedi. sekiz ekmek alsak otuz beş. kırk yedi değil mi? İkişer tane şey altışar tane de bundan alsak tamam oluyor sanırım. Tamamdır. bin doksan altı, çok az bir paramız kaldı arkadaşlar. Hemen aşağıdan malzemelerimizi alalım. Evet, şöyle arkadaşlar arkanızı döndüğü zaman iki kapı var. Bura geliyor malzemelerimiz şöyle. R'ye basınca açılıyor. Şu soldan sağa geçirince sağ taraf bizim şeyimiz oluyor. Ee, dükkanımızın kasası oluyor. Sizin anlayacağınız. Atomizer'ımız burada. Şöyle. Arkadaşlar ayrıca şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer buraya kadar izleyen biriniz varsa, izleyenleriniz varsa pardon. Ee, oyun çok hafif bir oyun. Hani en kötü bilgisayarda dahi oynayabilirsiniz. dört yüz megabayt falan civarı bir oyun. Çok da böyle yüklü bir sistem gereksinimi istemiyor. Ondan dolayı indirdim ve güzel bir oyun gerçekten de. Tavsiye ederim. Şöyle. Şunu da kapatalım. Şuraya gelip R'ye bastığımız zaman şuraya direkt dükkana yukarı çıkıyoruz. Ee, o zaman malzemeler gitmiyor. Şuna basınca malzemeler gidiyor. Şunda da toplu sipariş verebiliyoruz en alttakinde. Böyle malzemelerimizi getirdik. Şöyle. Gel abi. Hemen abi kıvaslarımızı şöyle. Göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar bunlar malzemeleri dizmek. Ondan neden yamuk yumuk diziyorsunuz diye sormayın lütfen. Şunu şöyle koyalım. Burada bir ekmeğimiz var. Yatır abi yere. Şöyle bir, iki, üç, dört tuşlarından yatırıp düz hale getirebiliyoruz. Yani ona göre ayarlayabiliyoruz istediğimiz şekilde. Abi adam akıllı koy şunu ya.
Arkadaşlar şu şekilde arkadaki rafa dizeceğim. Çünkü sıkıntı yapacak bize gerçekten. Şöyle. Şöyle birer tane koysak yeter hani ön tarafa. Maksat var görünsün yani. Şöyle. Şunu da nasıl koyacağız? Şöyle. Bunu da koyduk. Şöyle. Şunu alalım. Atalım buraya. Kıvas. Şöyle. Arkadaşlar biraz özensiz diyorum ama kusura bakmayın. Gerçekten çok zor. Yani çok yani küçük bir hatada camın arkasına geçiyor malzemeler. Sonra elimizde malzeme var olarak görünüyor ama yok aslında yani. Böyle spreyimiz. Spreyimizi şura koyalım. Şöyle alalım. Birazdan göstereceğim. Yani kullanabilmek için e, almanız gerekiyor envanterinizi. Şöyle düzgün koyamadım ama kusura bakmayın. Ekmekler düştü yere ya. Allah'ın nimeti bunlar arkadaşlar. Hadi abi hadi. Çok oyalandık. Şöyle. Pide ekmeği arkadaşlar şu civarda bir yerde olsa bizim için iyidir. Şöyle.
Şöyle mouse'un orta göbek tuşuna şöyle ileri doğru yanaştırabiliyoruz yani. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şöyle bunu da aldık. Şimdi yukarıya koyalım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi buradaki malzemeler bittiğine göre şu boş kasaları hemen atabiliyoruz şöyle. Şöyle yapıyoruz. Altı kasa varmış, çok fazla ya. Şöyle. R'ye basıp şöyle çöp kutusu işaretine tıkladığımız zaman bunları atıyor arkadaşlar. Şimdi cam temizleme mevzusunu göstereyim hemen. Tab'a basıyoruz arkadaşlar. Ceplerde gözüküyor. Fareyle alıyoruz, mouse'la. Şu aşağıya götürüyoruz. Bırakıyoruz. Tab'a basıp tekrar kapatıyoruz ve elimizde şu an şöyle farenin ortadaki tuşunu çevirebiliyoruz. İstediğimiz şeye geçebiliyoruz. Şöyle. Bu şekilde. Büyük olan kirler üç dört kere e, sprey istiyor. Şöyle. Her sıkışınızda bir tane gidiyor. yüz yirmi tane oluyor içinde. Ee, diğer solüsyonu alırsanız solüsyonunu doldurabiliyorsunuz bunun içine. Her seferinde bunu alırsanız kar yapamazsınız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. P C R var mı? Sanırım yok. Ee, arkadaşlar bu şekildeydi bugünümüz. Ee, bu videomuz. Umarım beğenmişsinizdir veya sizin için yararlı olmuştur. Hani bazı aklınıza takılan soru işareti olan yerleri doğru bir şekilde göstermişimdir. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de e, dislike atıp yorumlara neden beğenmediğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.